Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Kamfolin merhem nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Kamfolin beyaz renkli homojen merhem formunda üretilmekte ve 50 gramlık tüpler halinde piyasaya sunulmaktadır. Merhem içeriğinde koyun yününün yağından elde edilen lanolin bulunmaktadır. Kamfolindeki etken maddelerden biri olan metil salisilik, salisilik asit türevleri adı verilen bir ilaç grubuna aittir. Ağrı kesici ve iltihap giderici özelliklere sahiptir. Diğer etkin madde olan mentol ise nane esansından elde edilen doğal bir bileşiktir. Yerel olarak kullanıldığında derideki damarları genişletir ve serinlik hissi verir. Kamfolin merhem şu hastalıkların lokal tedavisinde ağrı kesici ve iltihap giderici olarak etkilidir. Kireçlenme, eklem iltihaplanması, eklem çevresindeki dokularda iltihaplanma, eklem bölgesinde ağrılı şişlikler, tendon iltihabı ve tendon kılıfı iltihabı gibi romatizmal hastalıklar, ezilme ve burkulma gibi yumuşak doku travmaları, ağrı, inflamasyon ve kas gerginliğiyle kendini gösteren kas iskelet sistemi hastalıkları, kamfolin haricen kullanılan bir ağrı kesici ve iltihap gidericidir. Ağrılı bölgelere uygulandığında bu bölgelerdeki damarları genişleterek serinlik hissi verir ve ağrıyı azaltır. Sinir ve kasların gevşemesini sağlar. Kamfolin merhemi kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise kamfolini şu durumlarda kullanmayınız. Eğer metil salisilat, mentol ve kamfolinin içindeki yardımcı maddelerden herhangi birine karşı alerjik iseniz, cildinizde açık yara varsa veya tahriş olmuş ise bu bölgeler üzerinde kullanmayınız. Kamfolini şu durumlarda dikkatli kullanınız. Kamfolin sadece haricen kullanım içindir. Sıcak su torbası veya bandaj ile birlikte kullanmayınız. Çocuklar ve ergenlik çağındaki gençlerde viral grip ve su çiçeği semptomlarında nadir olarak görülebilen fakat ciddi bir hastalık olan Reye sendromlu hastalarda gözlere ve ağız içi gibi ince bir tabaka ile kaplı diğer bölgelere değdirmemeye dikkat ediniz ve tahriş olmuş deriden uzak tutunuz. Ciltte önemli tahriş oluştuğu takdirde tedavi kesiniz. Ağrı 10 günden fazla devam eder veya iyileşmezse hemen bir doktora başvurunuz. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Kamfolinin yiyecek ve içecek ile kullanılması, kamfolinin yiyecek ve içeceklerle etkileşimi yoktur. Kamfolin merhemin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi kamfolinin içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Anjiyoödem, nefes darlığı, uygulama bölgesi reaksiyonları, içi su toplamış kabarcık, yanma, kızarıklık, tahriş, ağrı, uyuşma, kaşıntı ve döküntü dahil, baş dönmesi, sersemlik, uyku hali, solunumda yavaşlama veya koma gibi santral sinir sistemi depresyonu semptomları, bulantı, kusma, karın ağrısı. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. Kamfolin merhem nasıl kullanılır? Kamfolini ağrılı bölgeye günde 2 veya 3 defa uygulanmalıdır. Aşırı kullanımdan kaçınınız. Uygulama yolu ve metodu ise kamfolin haricen kullanım içindir. İnce bir tabaka halinde ağrılı bölgeye kapatacak şekil ve yeterli kadar sürülür ve tamamen emilene kadar yavaşça ovuşturulur. Her uygulamada bir önceki uygulama alanını iyice temizleyiniz. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı 12 yaşından küçük çocuklarda kullanılmamalıdır. Yaşlılarda kullanımı özel bir kullanımı yoktur. Kamfolinin saklanması. Kamfolini çocukların göremeyeceği, Erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. 25 derecenin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.